Abi seç pompalıyı şimdi Nemesis gelecekti galiba buralarda. Lan ne oluyor, saldırıya uğradık. Merhaba Resident Evil severler, ben Metincan. Resident Evil 3'ün 6. bölümü galiba, yanlış söylemediysem, daha doğrusu yanlış hatırlamıyorsam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben şuraları biraz gezineyim, nerede bırakmıştım unuttum. Bir iki gün ara verdim oynamaya. Neyse devam edeyim ben burada. Abi seç pompalıyı şimdi Nemesis gelecekti galiba buralarda. Lan ne oluyor, saldırıya uğradık. Kaç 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 kızım kaç, yakalayacaklar. Aha enseden kemiriyor. Kaç. Ben şunları şuradan bir hepsini geberteyim. Lan açılışı da güzel yaptık ha. Komple zombi saldırısı. Ulan mermi bitti ya. Lan çek git. Hem mermi gitti hem kemirdiler, buldular tabi. Daş gibi hatunu. Kemiriyorlar hemen enseden enseden. Neyse atlattık. Aa, Carlos.
Carlos, I don't believe it. You're alive.
I'm not sure how we're gonna get out of this town.
Carlos'a bir şey olmaz.
What are you talking about? We made it!
You don't get it. They have no intention of letting us make it back alive. Do you really think we can trust their great evacuation plan? Huh, it's just a piece of paper.
But we don't have any other choice than to trust them right now.
No, if we're gonna die, then we should get to choose when it happens.
Vur şunun ağzına ya. <laughs> İyi oldu.
So that's it then, huh?
Sus.
You're giving up?
Aferin lan. Aferin kızım sana.
No. I just can't handle it.
Kaç. Yürü git. <laughs> Kızdan dayak yedi hadi. Biz yolumuza devam edelim. Dur şuraya bir bakayım. Bir şeyler unutmayalım. Oğlum. Lan tutturamadık bir yere ha. Heh. Hiçbir şey de yokmuş. Boşuna uğraştık. Neyse. Aha silah. Bu ne? Ver bakayım. Oo. Güzel. Eyvallah. Sen ne diyorsun dayı? <coughs> Pardon.
Tamam anladık hadi. Bu dayıda bir şey çıkmadı başka. Şurada harita var tabii ki, havada duruyor her zamanki gibi. Ha, şimdi düzeldi. Eyvallah. Şunu da alalım. Can spreyimizi. Ben şuradan bir, burada bir müzik kutusu, evet. Müzik kutusu vardı. <clears throat> Anladık tamam. Bir şeye benzemiyorsun. Ben yoluma devam edeyim. Ay örümcek. Aa, burada büyük örümcek de vardır şimdi. Küçükler olduğuna göre. Ay. Abi. Çekilin ya. Pis tarantulalar. Abi büyük var mı ileride? Göremiyorum ki. Ay Allah'ım ya Rabbim, boşa ateş ettik. Gitti mermiler. Boş boşuna mermi harcadım ya. Alayım bari şunu. Pis örümcekler. Lan git. Nefret ediyorum zaten sizden. Burada bir şey yok. Şunları bir alayım. Angry Bond. <laughs> Tamamdır. Ya bir rahat bırakın abi ya. Kızın üstüne atlaya atlaya bir hal oldunuz. Save room. Şu silah şimdilik ihtiyacım yok. Bunu da yerine bırakalım. Şu çantayı da mermileri birleştirip bırakayım en iyisi yani. Aramayayım sonra neredeydi bunlar diye. Abi şu elde birkaç tane şey vardı sanki ama. Neyse. Bu anahtar kalsın yanımda. Şuradan gidelim. Burada bir şey yok herhalde. Yok. Ah sıkıştım.
Barutlar. Aha. Yine havada duran bir anahtar. <laughs> Şu barutları ben toplayayım. Ver abi ver, onu da ver. Şunu da ver. Vermedi. Dur bir saniye. Şunları ben birleştireyim. Gerçi yerim yeterdi onlara ama neyse. Yok yetmiyormuş, bir tane az. Her neyse işte ya. Aldık, devam edelim. Burada ne var? Tren var. Geldiğimiz tren paramparça olmuş. Ay yanıyor. Kaç kaç. <laughs> Alev büyümesin. Hı? <gasps> Yok yok, ben bunlarla boş boşuna uğraşıp mermi harcayamam abi, gidiyorum. Hadi. Hadi dön hadi. Ne boş boşuna mermi harcayacağım. Zaten zor modda oynuyorum. Zor buluyoruz mermileri. Gidip orada tipsiz zombilere mi harcayayım onları? Aşağıya bırakalım bunları da. Ah yanlış oldu. Heh. Şunları belli bir yere koyayım da bari uğraşmayayım ararken. Gerçi kesin yine kaybederim ben onları bölüm geçtikçe ileriye doğru. Şimdi yukarıya gidecektik galiba. Yok tabi burası kilitli. İki anahtarı birleştirip de açıyorduk galiba orayı, yanlış hatırlamıyorsam. Öncelikle yukarıya gideceğiz. Ha, dur bir saniye, burada gidecek yer var sanki ama. Ha, tamam. Yine müzik kutusu var burada. Ha, bu biraz daha güzel çalıyor. <laughs> Eyvallah. Giderken şunu da alayım buradan, satarız. <laughs> Birkaç kuruş eder herhalde. Ay! Ay ay ay, örümcek. <gasps> Ay abi, bende örümcek fobisi var. Kaldırmış kollarını geliyor bana doğru. Ay! Bacak işte, kol dediğime bakmayın. Aha, ne var ileride? Aha, bir tanesini mi alsam, ikisini mi alsam? Dur bir saniye. Galiba yukarıda şey vardı sandık ama onun için ben alayım bunu da. Ardımızda hiçbir şey bırakmayalım, ağlarlar sonra.
At gitsin, at çöpe ya. Tamam. Aha, barut var bir iki tane. Bu ne? Ver. Tamam. Bunun bir de sarısını bulacaktık galiba. Tekli bir işe yaramıyor. <coughs> Ay boğazım ağrıyor. Evet. Tamam, bunları yapacağız. O aynı müziği herhalde tutturacağız. Yok, bu değil. Ne veriyorsun? Anahtar. Ver bakalım. Veremedi. Verdi de alamadık. Burada bir sandık vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bozuk sandık. <laughs> Şunları ben bir bırakayım. Biraz toparlayayım. Şu sandığı. Şunu da bırakayım. Şimdi ihtiyacım yok buna. İleride ihtiyacım olacak. Ah. Heh. Şimdi o yeşil kapıyı açacağım. Aşağıdaydı o kilitli olan. Bir tane spreyden yanıma alayım da. Can spreyi. <laughs> Can yeleği gibi. <coughs> Ulan yaz günde hasta olduk, iyi mi ya? Boğazım ağrıyor. <gasps> Abi gitsene ya. Ne işin var senin burada? Abi ben buna elektrik vereyim. Silah parçası alırım bari. Aşağıya atsak alamayacağız silah parçasını. Geber Nemesis. Gerçi ölmüyor bu ya. Ölmez, ölümsüz gibi bir şey. Küllerinden doğuyor. Anca sersemletiyoruz işte. Eyvallah. Ben devam edeyim. Aha kalktı bile lan. Ne çabuk. O kadar elektrik verdi ki bir iki dakika yat lan. Tamam güçlüsün kuvvetlisin de bu biraz ağır saçma oldu. Neyse.
<gasps> Lan git. Çabuk çabuk. Ulan ödüm koptu ya. O nasıl geldi lan buraya? Yukarıda değil miydi? Ay ay. Ay yine örümcekler. <gasps> Ay çekil çekil. Uy. Meh. Ay. Ölmüş mü bunlar? Neyse. Abi hayat hikayesini yazmışsınız. Hadi devam. En sevmediğim bulmaca. Neyse şurada bir şey var mı? Evet, mermi varmış. Oo, yeni aldım silah mermisi. İşte arkadaşlar en sevmediğim bulmacalardan biri bu oyundaki. Bunların yerini tutturana kadar 3 gün geçer artık. Şunu da alayım. Denemelere başlayalım bakalım. Bütün hepsini denerim. En sonuncusunda doğruyu bulurum yine. Koy abi şu sarıyı. Hiç bir kere de geçtiğimi hatırlamıyorum bunu. Koy abi. Yok, olmadı bu. Olmadı olmadı. Ah, koyamadık. Oha lan gitti. <laughs> Başka duvara koymaya çalışıyoruz. Yok. Haydi bakalım baştan. Allah, yok abi, yapamayacağız yani. Bütün hepsini denedim herhalde şimdiye kadar. Bu son tercih. Bu sonuncusu. Bu da olmazsa kapatır giderim dükkanı. <laughs> Bütün hepsini denedim şu ana kadar. Sarıyla başlayan, beyazla, siyahla gibisinden. Ya bu da olsun artık yani. Bu sonuncu zaten. Bu da olmazsa oyun bozuk demek. Evet, oldu sonunda. Tövbe tövbe. Var ya, bütün seçen şeyleri, kombinasyonları denedim. Bu sonuncu kombinasyon. Olaya bak. Ver abi şunu, ver gidip çalıştıralım. Saati maati neyse işte.
Abi şu aklımda kalacağına gidip bir bakacağım. Yatan elemanlarda bir mermi falan var mıydı şunlarda? Yok mu? Aa, ben var diye hatırlıyorum. Ciddi ciddi yok yani. Neyse. Boşu boşuna 10 saniye kaybettik. Ay örümcekler hala burada ya. Kış git. Git. Ay. Adamı da yakalamışlar orada. Duvara yapıştırmışlar. Şimdi şu saat kulesine bir çıkalım. Çarkımızı oraya bir sokalım. Çark mı diyeyim ne diyeyim artık. Ondan sonracığıma Nemesis'le bir güzel kapışalım. Tahmin ediyorum öyleydi yani. <clears throat> Evet, geldik yine mekanımıza. Hadi bakalım. Şu sandıktan bir düzenleme olayını da bir yapacağım. Şunları bir halledeyim. Evet, çalış bakalım. Şu sandıktan da bir yanıma birkaç eşya alayım. En azından bu silahı kullanayım, öbürünü koyalım. Ay, yanlış tuşa basıyorum. Heh. Ben gidip öncelikle bir hafızayı alayım arkadaşlar. Ve bu bölümü burada ben bitireyim. Artık Nemesis'le bir sonraki bölümde kapışırım. Ne diyeyim? Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elbet görüşürüz bir sonraki bölümde. Nemesis beni döver, ben Nemesis'i döverim. Nasıl kapışacağız? Bilmiyorum artık. Neyse fazla da uzattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sıkarım ha.